Merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde anlattığım BCT Token'ın ön satışını yeniden paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ön satışlar devasa yükselişler sergileyebileceği gibi küçük yükselişler veya hiç yükseliş sergileyemeyebilir de. Bundan dolayı sizi etkilemeyecek miktarlarda girişler yapmak çok daha sağlıklı olacaktır. BCT Token'ın özelliğine baktığımız takdirde bir yapay zeka ön satış platformudur arkadaşlar. Yapay zeka destekli olduğundan ötürü ve ilerleyen süreçlerde yapay zekada büyük gelişmeler beklendiğinden ötürü bu tür altcoin'ler önemli miktarlarda yükseliş sergileyebilir. Bundan dolayı ben de bir takım alımlar yapmış bulunmaktayım gördüğünüz gibi. Ve geçtiğimiz süreçlerde 0.0090 USDT'den satılan bir tane BCT token şu an itibariyle 0.0091'den satılmaya başlanmış. Gördüğünüz gibi bu fiyattan satılma tarihine halen 6 gün kalmış bulunmakta. İlerleyen süreçlerde de bu miktar biraz daha yükselecek ve birkaç tane daha ön satış yapılacak arkadaşlar. Aşağıya bırakacağım referans linkiyle direkt kayıt sayfasına geliyorsunuz ve kaydolduktan sonra hemen bu sayfaya giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Nasıl alım yapacağınızı da kısaca anlatacak olursak şu şekilde arkadaşlar, Buy Token'a tıklıyorsunuz. Onun sonrasında USDT TRC20'yi kullanmanız daha kolay olabilir arkadaşlar. Buraya istediğiniz miktarı yapıyorsunuz. Mesela 50 dolar diyelim. Onun sonrasında Make Payment'a tıklıyorsunuz arkadaşlar ve böyle bir sayfa karşılıyor. Onun sonrasında Buy Token Now'a tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi şu şekilde bir cüzdan adresi bizi karşılıyor. Bu cüzdan adresini kopyalıyoruz ve herhangi bir borsadan USDT TRC20 gönderebiliyorsunuz bu cüzdan adresini arkadaşlar ve onun sonrasında alım çok kolay bir şekilde gerçekleşiyor. Tekrardan uyarımı yapmak istiyorum. Sizi üzmeyecek miktarlarla yatırımlar yapmak çok daha sağlıklı olacaktır. Dediğim gibi devasa yükselişler de gelebilir veya yükseliş de gelmeyebilir. Aksine düşüşler de gelebilir. Bundan dolayı riske edeceğiniz miktar sizi üzmeyecek olursa çok daha sağlıklı olacaktır. Ve buradan uyarımı da yapmak isterim arkadaşlar. Burada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir ve Kripto Haber YouTube kanalı kesinlikle hiçbir yatırımdan sorumlu tutulamaz. Bundan dolayı kendi yatırım kararlarınızı kendiniz alabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, yatırımlarınıza ışık tutacak Kripto Haber kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Bitcoin'de uzun süredir Bitcoin ETF coşkusu mevcuttu ve bu coşkuyla beraber Bitcoin fiyatı yaklaşık 49.000 dolar civarına kadar yükseldi. Dünkü videoda da bahsettiğim gibi 45.900 dolar civarındaki destek noktasını kaybetmemesi dahilinde yaklaşık 50-52 bin dolar civarındaki likidite noktasını da temizleyip oradan düşüş yaşayabileceğine yönelik bir takım düşüncelerimiz mevcuttu. Düzeltmeyi bu şekilde bekleyebilirdik fakat piyasa buna müsaade etmeden düşüş yaşadı 45.900 dolar civarındaki destek noktası da çalışmayıp yaklaşık 41.000 dolarlı seviyelere kadar düşüş geldi. Bu düzeltmelere baktığımız takdirde elbette bunun sağlıklı olduğunu düşünebiliriz. Piyasa yüksek derecede bir yükseliş yaşadıktan sonra bu tür düzeltmelerin olması hem teknik açıdan hem de alım fırsatları açısından harika bir fırsat. Orta ve uzun vadede piyasanın yükseliş yönlü olacağını düşündüğümüzden ötürü bu tür geri çekilmelerin güzel bir alım fırsatı olduğunu düşünmekteyiz. Şu an itibariyle 40.000 dolar civarındaki önemli destek noktasını kaybetmediği sürece piyasaya halen olumlu bir şekilde bakabiliriz. Özellikle altcoin'ler adına Ethereum'un 2400 dolar civarındaki direnç noktasını aşıp orayı destek noktasına çevirmesinin ardından altcoin'lere de daha pozitif baktığımızı görmekteyiz. Gördüğünüz gibi dünkü düşüşün ardından altcoin'ler güçlü durmayı başardı ve yüksek oranda düşmemeyi başarmış durumdalar. Bundan dolayı özellikle bahsettiğim destek ve direnç noktalarını yakından takip etmek fayda sağlayabilir. Bitcoin'de ana destek noktası 40.000 dolar civarında bulunmakta. Onun da bir üstünde 43.300 dolar civarında önemli bir destek noktası daha bulunmakta. 43.300 doların üzerinde tutunmayı başarması durumunda piyasaya daha pozitif bakabiliriz. Güncel direnç noktası ise yeniden 45.900 dolar civarında olduğunu söyleyebiliriz. O direnç noktasını aştığı takdirde ise yeniden 48, 50 hatta 52.000 dolar civarları da görülebilir. Bundan dolayı piyasayı bu yönde incelemek fayda sağlayabilir. Yatırımlarınızla ilgili gelişmelerden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dilerim.